Genelleştirilmiş integrallerin rezidü teoremi ile çözümü örnek soru 2. Bu videomuzda genelleştirilmiş integrallerin rezidü teoremi ile çözümü konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Eksi sonsuzdan sonsuza 7x kare artı 5 bölü x kare artı 2'nin karesi dx integralinin sonucunu rezidü teorem kullanarak bulunuz. Öncelikle karşımızdaki genelleştirilmiş integrali bir teşhis etmemiz gerekir bu tarz sorularda. Karşımızdaki genelleştirilmiş integral eksi sonsuzdan sonsuza payı polinom, paydası polinom olan bir genelleştirilmiş integral. Bunu konu anlatımında birinci durum olarak görmüştük. Burada payda polinom dışı durumlar daha ilerleyen durumlarda konuşacağımız tarzlar olacak. Bu şekilde payı polinom, paydası polinom ve eksi sonsuzdan artı sonsuza olan genelleştirilmiş integrallerin çözümünde birinci adım bir kontür tanımlayacağız. Kapalı bir kontür. Ve her zaman için aynı kontürü tanımlayacağız. Bu kontürde eksi r'den r'ye bir doğru parçası ve r yarıçaplı bir yarım çember yayından oluşacak. Ve bundaki dönme yönü saatin tersi yönünde olacak. Buradaki doğru parçası olan bölüme C1, çember yayı olan kısma CR eğrileri diyorduk. Bunların birleşimi de buradaki kontürü veriyor. C kontürünü. C1 birleşim CR. Şimdi ikinci adım buradaki integrali bu C eğrisiyle tanımlanmış bir kompleks integrale dönüştürmek olacak. İkinci adım eksi sonsuzdan sonsuza 7x kare artı 5 bölü x kare artı 2'nin karesi dx integrali eşittir. Buradaki kontürümüz kapalı. Bu nedenle buraya bir yuvarlak koyuyoruz. Buradaki eğrinin kapalı olduğunu gösteriyor bize o. Kapalı C eğrisinde buradaki x değişkeni yerine z değişkeni koyuyoruz. 7z kare artı 5 bölü z kare artı 2'nin karesi dz. Bunun sonucu da 2pi çarpı bu kapalı eğri içine düşen rezidülerin toplamı. Rezidüler toplamı.
Şimdi bu integral içindeki ifadenin kutuplarını bulalım. Yani paydasını 0 yapan z değerlerini. Ve bu z değerlerinden hangileri bu kapalı eğri içine düşüyor onu belirleyelim. Arkasından da içine düşenler için rezidüleri hesaplayıp toplamı ile 2pi'yi çarptığımızda buradaki genelleştirilmiş integralin sonucuna ulaşacağız. Şimdi üçüncü adım, burada gidip paydayı 0 yapan z değerlerini bulalım. Z kare artı 2'nin karesi eşittir 0. Buradaki 2'yi eksi 2 i kare olarak düşünebiliriz. İ kare eksi 1 ettiği için burası artı 2'ye dönüşüyor. Neden eksi 2 i kare diyorum? 2 kare farkı şeklinde çarpanlarını ayırabilmek için. Burası kök 2 i'nin karesi, burası z'nin karesi. Z eksi kök 2 i çarpı z artı kök 2 i. Bunun da üzerinde kare olduğu için ikisinin üzerine de kare gelir. Eşittir 0. Buradan z eşittir kök 2i, burayı 0 yapan. Bir de z eşittir eksi kök 2i, burayı 0 yapan çıktı. Bunların mertebeleri de ikinci mertebe. İkinci mertebe. Çünkü ikisinin de üstünde iki üssü var. Buradan şimdi bunları götürüp bu kontürün içine yerleştirelim. Kök 2i buradadır. Buradaki r sonsuza giden bir değer olduğu için pozitif olan ne olursa olsun bu kontürün içinde kalacak. Eksi kök 2i ise bu kontürün dışında kalır. Bu nedenle bu integralin sonucu şu an anladık ki 2pi çarpı kök 2i'nin rezidüsüne eşittir. Farklı bir renge geçerek devam edelim. Dördüncü adım diyelim. Bu kök 2i'nin rezidüsünü hesaplıyoruz. Limit, şu rezidü diyerek başlayalım. Rezidü kök 2i eşittir. Bunun mertebesi 2 olduğu için limit z kök 2i'ye giderken kuralımızı bir hatırlayacak olursak rezidülerde limit z z0'a giderken 1 bölü n eksi 1'in faktöriyeli çarpı d n eksi 1 bölü dz eksi 1 z üzeri n eksi 1 z eksi z0 üzeri n çarpı fz fonksiyonu.
Bizim buradaki n değerimiz mertebe 2 olduğu için 2. Buraya 2 koyarsak 2'den 1 çıktı, 1 faktöriyel. Burası 1 eder, yazmaya gerek yok. N yerine 2 koyarsak buraya d bölü dz olur. Yani birinci türev. D bölü dz. Buradaki z0'ımız zaten kök 2i. Z eksi kök 2i üzeri n'imiz 2 çarpı fz fonksiyonu, fz de integralimizin içerisi zaten. 7z kare artı 5 bölü, şunun da çarpanlara ayrılmış şu halini yazalım şuraya ki direkt götürebilelim. Z eksi kök 2i'nin karesi z artı kök 2i'nin karesi. Buradan bununla bu gitti. Şimdi türevi alacağız z'ye göre. Ardından kök 2i'yi koyduğumuzda rezidüyü bulmuş olacağız. Limit z kök 2i'ye giderken burada bölümün türevi var. Payın türevi çarpı payda 14z çarpı z artı kök 2i'nin karesi eksi payı olduğu gibi yazıyoruz. 7z kare artı 5 çarpı paydanın türevi. Üst başa geçer, üst 1 azalır. Z artı kök 2i üzeri 1 eder. Çarpı içerisinin türevi z'nin türevi 1 ettiği için bu şekilde olur. Bölü paydanın karesi. Paydanın üzerinde bir kare var. Bir de biz bir daha karesini alsak z artı kök 2i'nin dördüncü üssü olur. Şimdi buradan kök 2i'yi yerleştirirsek z yerine kök 2i buraya, kök 2i buraya, kök 2i buraya, kök 2i buraya ve kök 2i buraya. 14'te kök 2i'yi çarparsak 14 kök 2i. Kök 2 ile kök 2i'yi toplarsak 2 kök 2i eder. Karesini alırsak 2 kök 2'nin karesi 8. 8 kare, o da eksi 8 etti. Eksi kök 2i'nin karesi 2 i kare eder. Eksi 2. Eksi 14 ile 5'i toplarsak eksi 9 orası. Kök 2i kök 2i 4 kök 2 kök 2i 2 ile çarparsak 4 kök 2i. Bölü kök 2 2 kök 2i'nin dördüncü üssünü alacağız. 2 kök 2'nin i'nin karesi eksi 8 bulmuştuk. Bir daha karesini alacağız onun. 64. Burası eksi 112 kök 2i artı 36 kök 2i bölü 64 eksi 76 kök 2i bölü 64. 4 ile sadeleştirirsek eksi 19 kök 2i bölü 4 ile sadeleştirdik. 16. Tamam. Eksi 19 kök 2i bölü 16. Şimdi işte burada diğerinin rezidüsünü hesaplamayacağız. Çünkü o kontürün dışında. İntegralimizin şimdi sonucu 5. adımda da eksi sonsuzdan sonsuza 7x kare artı 5 bölü x kare artı 2'nin karesi dx eşittir 2pi çarpı bu rezidü. Eksi 19 kök 2i bölü 16. Şu 2 ile şu 16'yı sadeleştirirsek 8. I ile i'yi çarparsa i kare eder eksi 1. Buradaki eksi bu sayede gider. 19 pi kök 2 bölü 8. Kontrol edelim. İ kare ediyor. Eksi 1 geliyor. Şuna gitti. 19 pi kök 2 bölü 8. Cevabımız budur. Bu genelleştirilmiş integralin sonucu budur. Yani bunun sonucu doğru olup olmadığını bir integral calculator'la hesaplayabiliriz. Eksi sonsuzdan sonsuza bunu verip sonucun bu çıkıp çıkmadığına bakabiliriz. Şimdi önümde cevaplar yoktu. Ben direkt çözdüm soruyu. İnşallah doğru çözmüşümdür. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.